Bu ne demek biliyor musunuz? Bu e, sadece vatandaşların değil, başkanlık sarayındaki herkesin, danışmanların, korumaların, hatta bizzat e, Nicolas Maduro'nun hangi cihazı kullandığını, hangi uygulamadan mesaj attığını, hangi hat üzerinden konuşulduğunun bilinmesi demek. Ve iş burada da bitmiyor. Bugün modern harp dediğimiz şey tankla, topla, uçakla başlamıyor. Önce veriyle başlıyor. Başkanlık sarayına müdahale edilirken ne oldu? İlk başta radarlar kör edildi. Ya da işte farklı görüntüler eklendi. E, hava savunma sistemleri devre dışı bırakıldı. İletişim zincirleri koptu ki bu Yunanistan'da da e, hava trafiğinde de aynı durum yaşandı. Yani hiçbir şekilde e, sadece radyo frekansları değil, yani te, kontrol noktasıyla uçakların haberleştiği yer değil, onun dışındaki dahili hatlara kadar e, bütün işte Yunanistan'daki o bütün haberleşme ağı e, hava trafiğinde önlendi. Yani engellenmiş oldu. Bu da tabii siber e, saldırı mı acaba diye Yunanlar tarafından sorulmasına sebep oldu. O da tabii ayrı bir konu. Yani e, şu anda bu Venezuela'da yaşanan durumda sarayın hangi noktasında kim var, hangi odada hangi cihaz aktif, hangi hat ne, hat ne zaman susturulacak, hangi radar hangi seviyede bypass edilecek, bunların tamamı zaten e, işte bu PRISM isimli programın, e, Amerika'nın yani N S A'ye çalışan bu programın aslında bugün meyvelerinin nasıl toplandığını gösteriyor. Bugün Venezuela'da yaşanan şey sadece bir işte adam kaçırma ya da devlet başkanının kaçırılması değil, siber kuşatmadır bu. Yani eğer bir ülkenin verisi sizde değilse, yazılımı sizde değilse, altyapısı sizde değilse o ülkenin ordusu da, radarı da, füzesi de e, kritik anda hepsi susturulabilir. O yüzden mesele